Ha? Şş, bana bak. Nenden olmayacak mı? Nenden olmayacak mı?
Baba.
Ha tamam, çekiyorum ben seni hadi. Nenden olmayacak mı? Zıpla bakayım hadi. Hop bir de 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 hop bir de. Hop bir de hop bir de hop bir de. Nenden olacak mı nenden?
Nene yat.
Bana bak, nenden olacaksın hadi. Yat hadi. Hadi. Öyle mi yatıyorsun? Üçkağıtçı seni. Oraya mı yatıyorsun? Aa, hadi bir daha zıpla bakayım hadi. Zıpla hadi. Zıppadı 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 zıppadı. Aybike. Aybike. Anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı?
Baba.
Babam benim, gülüm benim. Canım de bakayım be. Canım de bakayım. Hadi canım de. Canım de bak, ısırırım bak oraya gelsem. Isırayım mı? Isırayım mı? Bacağından mı ısırayım? Nerede ısırayım? Nerede ısırayım? Orada mı ısırayım? Kolundan mı ısırayım? Yanağından ısırayım mı yanağından? Isırmayayım mı? Popondan ısırayım ben seni. Aa, ısırayım mı? Isırayım popondan. Seni ağzına tükürdüm zilli seni. Ne var babacığım? Isırayım seni yanağından. Dur gel bakayım, gel buraya. Sen. Isırayım seni. Isırayım. Bak şöyle bay bay yapalım hadi. Bay bay yap. Kalk kalk kalk. Ayağa kalk, ayağa kalk. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Beraber bay bay yapalım babanın. Bay bay yapalım. Bay bay. Hadi bakayım. Babaya bir buçuk, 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 buçuk. Oğlum bir de ben öpeyim. Gel bakayım. Bakayım. Hadi annenin yanına gidelim. Sallama. Kim yatıyor orada? O benim yatağım. Benim yatağım. Ben yatacağım orada. Benim o. Benim. Benim. Nenne olacağım ben. Ben olacağım. Nenne olacağım ben. <laughs> Nenne ben olacağım. Benim. Benim o benim. Benim o. Benim o benim. Ben yatacağım. Ben yatacağım. Hayır, hayır değil. Evet. Evet ben yatacağım babacığım. Ben yatacağım orada. Ben Ne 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 ne.
O nene. O nene.
Benim o benim benim. Benim o benim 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 benim. Hayır benim benim. Benim o. Ben yatacağım orada. Sallama beni. Seni ağzına. Isır mı da? Isırır mı? Nereden ısırayım? Nereden ısırayım? Göster. Orada mısın? Orada değil. Seni ağzına bacak kafa bacak. Öp bakayım baba. Babaya bir çok bakayım. Oğlum oğlum oğlum. Bir de benim. Aşkım benim. Bebeklerim benim.
Baba. Baba.
Baba. Canım. Canım de bakayım. Baba. Canım. Baba canım de bakayım.
Baba. Baba.
Çikin. Sen çikin misin? Sen çikinsin. Ay pis Aybike. Pis Aybike. Kaka Aybike. Pissin sen. Kakasın değil mi sen? Ay çiçi değil, pis sen pis. Pis Aybike. Kaka Aybike. Aybike kaka. Aybike pis. Aman. Sen kaka mısın? Sen pissin. Cici değilsin, pissin. Tamam cici, şaka yaptım. Saçlarını niye kapadın öyle? Senin suratın ağzına tükürme. Bana sinir yapma bir de. Sinir yapma bana bir de. Oraya otur, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur, orada dur. Orada dur. Canımı sıkma benim. Gel şuraya gel, şuraya, şuraya, şuraya gel. Şuraya gel bak, burada telefon çekiyor, gel bak. Video yapıyoruz, gel. Sen niye sinir yapıyorsun? Niye <laughs> yapıyorsun sen bana? Ha? Ha? O beşik benim, beşik. Beşik benim. Beşik benim.
Hayır.
Beşik benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim o. Abaya vereceğim onu ben.
Abone.
Abaya vereceğim onu.
Abone.
Ay bana bak, bebek yapalım mı bebek? Bebek gelsin mi? Anneye bir söyle, bebek gelsin mi anne? Ha? <laughs>